Şimdi tabii Sayın Grup Başkan Vekilim çok sinirlendi ama bu işin gerçeği bu. Değerli arkadaşlar, düşünün, bu yerleri katliam yaratanlar bu firmanın sahipleri. Bu firmaların sahipleri bu ajansa bağış yaptığı zaman burada çalışan personel bu firmaya karşı ceza kesme şansı var mı? Bir. İkincisi, eğer bir kanun, Türkiye Cumhuriyeti gariban bir ülke değil. Eğer bir kanun çıkarıyorsanız adam gibi kanun çıkarırsın. Bağışlarla bu ajansı yürütürseniz ÇED raporunu ortada kaldırırsınız. Net söylüyorum size. Evet, Sayın Grup Başkan Vekilim dediği gibi siz şu an bağışları, yani rüşvetleri resimleştiriyorsun. Bunun açıkçası bu. Bunu Turizm Bakanlığı ajansını yaparken de aynı şeyi koydunuz. Bunu diğerleri yaparken, yani siz diyorsunuz ki arkadaşlar, sizler burayı katledin, katledin. Benim orada 55 tane jeotermal elektrik santrali var. Bu insanlara ceza bile kesemiyor memurlar arkadaşlar. Hepimiz biliyoruz bunu. Yani bunu niye inkar ediyoruz? Ama bunun çözüm yolları var. Bu devlet, bu ülke güçlü bir ülke. Bunun bütün masraflarını, bütün bütçesini devlet tarafından karşılayabiliriz. Bizim derdimiz bu, insanları suçlamak değil. Ama maalesef bu bir gerçek yani. Eğer biz bunu bu şekilde çıkardığımız zaman jeotermal elektrik santrali memur değil, milletvekili bile giremez arkadaşlar. Net konuşuyorum size. Çünkü ben orada yaşıyorum, görüyorum, gidiyoruz, bakıyoruz. Adam yüzümüze bile bakmıyor. Akşama kadar arkadaşlar, Aydın'da şu an kanser oranı Türkiye'de ikinci sırada. %500 artmış. Ölüm sayısı Türkiye'de ikinci sıraya geldi. Eskiden Aydın nasıl bir ildi biliyor musunuz? Değerli arkadaşlar, Sayın Vekilim burada. Oraya gelip memur olarak emekli olan bütün insanlar, Diyarbakır, Mardin, Urfa, İç Anadolu, herkes emekli olduktan sonra Aydın'a yerleşiyordu. Ama şu an öyle değil. Aydın'da emekli olan Aydın yerlisi dahi bir an kaçmak istiyor. Yaşanmayacak duruma gelmiş. Böyle bir durum var yani. Lütfen bunu anlayın.